Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 14 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde Ay Koç burcunda olacak ancak önemli bir açısı bulunmayacak. Boşlukta ilerleyecek. Bu nedenle ruh halimiz oldukça kararsız olabilir, belirsizlikler hissedebiliriz. Bir yandan böyle sabırsız, girişken, cesur tavırlarımız olabilir. Ancak hangi yöne gideceğimiz konusunda biraz zorlanmalar söz konusu. Bu da karışıklıklara yol açabilir. Dolayısıyla ay boşluktayken özellikle sabah ve öğle saatlerinde çok önemli kararlar vermek, önemli işler, görüşmeler yapmak çok tavsiye edilmiyor. Bu nedenle bu saatlerde daha çok günlük işlerimize devam edebiliriz, rutin konularla ilgilenebiliriz. Merkür Retrosu artık düzeldi. Merkür yavaş yavaş güç topluyor. Bugün Merkür'ün Terazi burcundaki Mars'la olumlu bir açısı var. Kendimizi ifade etme, konuşmak, herhangi bir konuda inisiyatif almak, bir şekilde hani özgüvene ihtiyacımız olan konularda bugün gerekli enerjileri, destekleri almaya başlayabiliriz artık. Bu durumda tabii ki hem iş hayatımıza hem özel hayatımıza olumlu yansıyabilir. Özellikle terazi ve aslanlar başta olmak üzere koç ve kovalar bu etkiyi daha fazla alabilirler. 16.21'den itibaren ise Ay Boğa burcuna geçecek.